Kilometreniz kalmış.
50 mi?
Çok az kaldı.
Arkadakiler yetişemiyor bile. Selam demiş. Aleykümselam Hasan abi.
Kaza oldu abi ya. Sizin yapacağınız işi.
Oy.
80 verin abi zaten.
Refleksi gördünüz mü arkadaşlar? Refleksi gördünüz mü? <laughs> Uy, Ahmet. Burayı kesinlikle kesip atacağım. Bekleyeyim mi?
Geldim abi, geldim, Hasan kaydı falan yok.
Vallahi yüreğim güp güp etti. Bak sana o kadar söyleyeyim ha.
Baktım abi iki tanesi yok, biz devam ettik ve benzinlikte.
Benzin deposu var mı?
Sağa döneceğim.
Dönüşteyiz.
Sağa döndüm ben kaleyse.
Nerede?
Ömer Talha nasıl at şey yaptık gördün mü? Geri sarar sarar.